Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Melike.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Vialand'de bir gün çekiyoruz.
Vialand'de bir gün geçiriyoruz.
Bu normal sıradan bir Vialand'de bir gün olmayacak. Görevlerimiz olacak. Hazır mısın bilmiyorum.
Görevleri bilmiyorum.
Ee, reji belirliyor. Ay ben şu andan itibaren korkmaya başladım, gerilmeye başladım.
Ben de gerilmeye başladım. Beni normalde bak bugüne kadar hiçbir videosuna çağırmadı, buna çağırdı.
Ve ilk, bu arada güzel oldu bence. Ama sen alışkınsın diye seni çağırdım. Beni rahatlatmaya geldin sen.
Atarım kendimi.
Hadi.
Onu deme işte, onu yapma.
Çok korkuyorum orada. Ben hiç Vialand'e gelmedim.
Lan biz çok mu şişkoyuz?
Şaka bir yana.
Alet titriyor. O zaman ilk aletimize geçelim mi?
O zaman geçelim.
İlk aletimize geçelim.
Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bagimizle birlikte yaban arasına mı gidiyorduk? Neydi? Ona gidiyoruz. Ay ben şimdiden terlemeye başladım. Vallahi var ya. <laughs> Geriliyorum. Ay ben şu an bir şey söyleyeyim mi? Gittikçe benim böyle akli dengem yok oluyor. Geriliyorum.
Evine gidemedim.
<laughs> Benim ex.
Karşınızda Azra'nın eksi.
Evet arkadaşlar, yaban arısının oraya geldik ama teste sokacaklarmış şansımıza. O yüzden şu an üç yüz altmışa gideceğiz. Ay bakmak istemiyorum oğlum, çok kötü.
Şükürler olsun.
Bakar mısın?
Bakma.
Bakamıyorum.
Bakmıyor. Bakamıyorum. Bak orada ne var?
Bir de şöyle bir görevimiz var, bağırmama. Bağıran bir daha binecek.
Ben bu arada ee, geçen videoda korkmamamın sebebi gerçekten bağırmış olmamdı.
Çok korkuyorum. Ben en fazla bayılırım, bağırmam ya.
Of.
Öyle bir şey olur diye düşünüyorum.
Çok gerildim ben.
Korkuyorum. O zaman gidelim. Beni ne olur rahatlatır mısın ya?
Azra çok korkuyor.
<laughs> Lütfen rahatlatır mısın beni?
Azra yürü.
Bu galiba.
<laughs> Bak senin yanında en azından biri var. Benim yanım boş.
Ben varım.
Ama diğer yanım boş.
Ben sana yeterim tek başıma.
Ha bu... Ha tamamdır. Ya elim sıkışacak. Elini çıkarmayı unutma. Gerildim. Bozulmaz değil mi şimdi ben ittirdim diye? Hiçbir şey olmayacak. Ben yanındayım.
Olmayacak değil mi?
Erkeğin yanında.
Terlemeye başladım şu an.
Bağırmamaya çalış bu arada, unutma.
Aa, görevimiz var, evet, bağırmayacağız.
Ben unuttum bu arada. Görevi tamamen unutmuşum.
Ben de unuttum.
Kimse hatırlatmıyor.
Gözüm böyle full böyle. Yok, hiçbir şey yok şu an. Ruhumu teslim etmek istemiyorum. Kafamı yaslayayım, uyuyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bağırmak istemiyorum Melike. Ananın nikahı başladı. Bağırmayacağım. Bağırma Melike, bağırma, sakın bağırma, tamam mı?
Şeytanlı hala Bu arada ben Azra biraz fazla korktu.
Çok kötü. Hisleri falan yok.
Bağırma dedim Azra, bağırma Azra, bağırma. Ben şu an alıştım. Evet, şu an alıştım.
Yeter yeter yeter, ne olur yeter. Ben bir daha binmem. Ben bağırmadım. Arkadaşlar ben bir daha binmek istemiyorum. Ben bağırmadım.
Tamam.
Gerçekten bağırmadım.
Tamam. Bağırdı. Bence yine binmeli. Ben fedakarlık yapıyorum. Azra'yı yalnız bırakmayacağım.
Sen bindin
Seni yalnız bırakmayacağım.
Sen hiç bağırmadın mı?
Ben hiç bağırmadım. Şarkı ölünce bu arada geçiyor. Şarkı söyle.
Oha.
Hangi şarkı biliyor musun?
Ben şurada en tepede döndüğümde sıkıntı sadece. Onun dışında ben korkmadım çok. Döndü mü? Bence. Korktun mu?
Dans etmem gerekiyor oğlum, söyledim, rahatladım.
Tamam. O en tepe çok kötü. O en tepe var ya. Sen nasıl bir arkadaşsın ya?
Ne?
Bak öpeceğim şimdi. <laughs> Yemin ediyorum.
Ya sana görsesem hepsine binerim. <laughs> Öldürmeye güçlendirirmiş.
Ellerim ayaklarım titriyor.
Hiç duymadım bu sözü.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gitmiş. Biliyor musun onu?
Şey şey yok yok hayır.
O piti piti. O piti piti karamela sepeti.
Şarkı söylüyorduk en son.
O piti piti.
Deme deme çocuğum, niye diyorsun? Çocuğum sus. Ne diyor, ne oldu? Ters, ters döneceğiz diyor. Sanki bu sefer alışmışım gibi.
Ben makine olsam
Ben galiba alıştım. Ben galiba alıştım. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Düşeceğim. Çok kötü.
Güzeldi. O yine bağırdı ya.
Beni çocuk korkuttu. Çocuğum, çocuğum sus diyor.
Sus lan falan böyle.
Ters döneceğiz diyor. Biliyorum zaten, biliyorum.
Hangi çocuktu o ya? Yani.
Evet gerçekten bana da bu rahatlığını verir misin?
Ben e, Azra gelince ben rahatlıyorum yani. Şimdi ikimiz de gerilirsek sıkıntı olur diye.
Beni rahatlatır mısın? <laughs> Ellerim ayaklarım titriyor.
<laughs> Geldik o.
Gerici ana.
Şarkı çok gelmiyor mu?
Evet şu an bir de ortam da çok gerici. Ortama bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar yeni bir bilgi öğrendim. Adalet Kulesi'nin mantığı Osmanlı'dan geliyormuş. O zamanlar ceza sistemi miymiş? Öyle bir şeymiş böyle.
Bu arada ben çok şaşırdım buna.
Atıyorlarmış kuleden aşağı. Yaşarsa yaşıyormuş. Ben de çok şaşırdım.
Evet, taş kağıt makas yapalım hadi hadi. Seni yeneceğim.
Üç, iki, bir.
<laughs> İki, bir.
Hayır, hayır ya. Sen hep makas yapardın.
O hamburger biliyorsun aynı. O hamburger biliyorsun.
İnanmıyorum. Tek başıma binmeyeyim, benimle gel. Ben yalnız başıma binemem ya. Ve arka kameram, reji benimle geliyor.
Kolpa.
Sen nasıl bu kadar rahatsın ben onu anlamıyorum. Gerçi sen şu an binmeyeceksin o yüzden.
Acaba niye? Bir düşüneyim. He.
O zaman arkadaşlar ayaklarını tutmayarak <laughs> gidelim.
Azra inmiş.
Gidelim.
Azra inmiş. Algılayamadığım şey bu kadar yükseklikten mi atıyorlarmış?
Bu arada buradan çok yüksek gözükmüyor. Tek başıma bineceğim arkadaşlar ya. Görüyorsunuz işte.
Orada yalnızdım.
Herkes benim.
Ama ben bundan çok korkuyorum. Yoksa binerim yani. Gerçekten ben bundan çok korkuyorum. Hani ölürüm.
Bir cesaretlilik yap şöyle benim için.
Ölürüm falan diye korkuyorum.
O zaman ben beni niye bindiriyorsun?
Ölmez. <laughs> Sen benden daha cesaretlisin Yiğido. Nasılsın Azra? Biraz bize anlatsana.
Kötüyüm ya gerçekten. Yükseklik korkum var benim gerçekten.
İyisin. Sen süpersin şu an. Azra halledecek. Her şeyin üstesinden geldin kardeş. Tebrikler.
Değil mi? Neyin üstesinden gelmem?
Hiçbir şey. Azra gergin misin?
Ben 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 ineyim mi?
Gergin misin?
İstemiyorum.
Bye bye.
Eğer bana bir şey olursa hepinizi çok seviyorum. Başlıyor şu ses çok gerici. Korkmuyorum. Yükseklik korkum var. Buradan bir anda indirmesi ben istemiyorum, istemiyorum gerçekten. Çok korkuyorum.
En kötüsü bu değil mi?
O, o, o ince <laughs> taraf var. Orası çok kötüydü. Yemin ediyorum var. Ben ölüyorum gittim sandım bu arada. Gerçekten çok kötüydü. En kötüsüydü bu. Bak, beklemek de değil.
Bu en kötüsü.
Beklemek mesele değilmiş. Ben orada korkmadım. Bir anda şöyle bir indirdi. Kalbim çıktı. Orada yoktum yani. Bir de böyle kafam döndü, başım döndü.
Şöyle.
Ben gittim bayıldım falan sandım yani. Şu an itibariyle nefes kesene doğru gidiyoruz. <laughs> Çok geriliyorum bu arada.
Dipnot geçmek istiyorum. Azra ilk defa bilmiyor. Benim videom henüz paylaşılmadı bu videoyu izlediğinizde yüksek ihtimalle.
Evet.
O yüzden ilk defa bilmiyor.
Alıştım galiba.
<laughs> Galiba.
Göreceksiniz. Geçelim.
Gibi gibi. Ucundan.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Azra'yla birlikte nefes kesene geldik. Nefes kesen. Bu arada gerçekten nefes kesiyor. Nefes kesen iki etaptan oluşacak arkadaşlar. İlk etabımız bağırmama.
Bağırmama.
Eğer bağırırsak tekrardan bineceğiz.
Çok zorlayacak.
İkinci etapta ise su.
Elimizde suyla.
Elimize suyla bineceğiz.
Nasıl olacak hiç düşünemiyorum şu an. Hayal de edemiyorum yani.
Yani su direkt böyle kafamıza gelsin istiyorlar.
Elimde suyla nasıl olacak?
Kafamıza kafamıza.
O zaman gidelim hadi. Hadi.
Geçelim.
Aynı şeyi bir daha yaşamak istemiyorum. Benimki kapanmıyor.
Azra için bağırmam yüksek ihtimalle. Bağırmazsam Azra içindir anlayın ki. O kadar da iyi bir arkadaşım.
Ay çok Direkt başlatacaklar mı? Hemen. Nasıl yüksek olabilir burada şu an?
Azra için bağırmayacağım.
Ay bana geliyorlar ya. Abi geldiler yani.
Bağıracağım galiba, şu an pek emin olamadım.
Elim ayağım boşaldı.
Bağırmadık ki. Bağırmadık ikimiz de bu arada.
İlkinden daha çok kötüydü.
İkimiz de bağırmadık.
İlkinden daha kötüydü.
İkimiz de bu arada aynı anda bağırmadık. Ay çok kötü oldu.
Bağırmaktan boğazımı hissetmiyorum. İyi değilim şu an, farkındasın değil mi? Ne, nasıl konuşabilirim?
Arkadaşlar size şöyle anlatayım. Böyle nasıl biliyor musunuz? Sanki minareden aşağı bırakıyorlar. Pardon da ben nasıl tutunacağım?
Ben anlayamadım ki olayı ya. Ya bu elimden düşerse giderse ne olur?
İşte şu olacak bak şimdi göreceğiz her şey.
O da bana döktü. İlk o benim yüzüme döktü. Ben de gittim onun yüzüne döktüm ya. Oğlum benim başım çok dönüyor.
<laughs> Şurama bakar mısınız?
Böyle böyle oluyor. Kafamın içi böyle ama.
Ben çok yanlış zamanda döktüm bu arada.
Ben böyle olacağını bilmiyordum ki, senin bana dökeceğini hiç düşünmedim bir anda. Başladığımız gibi şöyle bir döktü.
İşte bu dedim. Bu benim direkt böyle şey, kulağımın içine su girdi bu arada. Şu an kulağımı duymuyorum.
Ben de gittim yüzüne döktüm.
Kulağım yok benim.
Sen kaşındın kızım. <laughs> Sen kaşındın.
Bana ama emir kuluyum ben.
Buradan da anlıyoruz ki annenizden başka kimseye güvenmiyorsunuz.
Ne alaka lan? Seni üç yüz altmışta kim yalnız bırakmadı? Bıra e, e, yanında kim vardı?
Bir de mi?
Viking'e geçelim mi?
Geçelim, tam ıslanalım o zaman. Evet arkadaşlar, şu an Viking'e geldik. Islanmaya hazır mısın?
Değilim. E, benim direkt kulağıma girdi.
Zaten ıslanmış.
Bedelini ödeyecek orada.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Ne bedel kanka? Ha, ne, hangi bedel? Gidelim o zaman.
Kaldım böyle şey.
Ee, gidelim.
Islanmak da istemiyorum ya.
Süs.
Korkutucu mu? Bu arada hız var mı?
Var.
Hız var mı? <laughs> Çok. Evet arkadaşlar, düşmeden binebileceğim. Bineyim mi? Binemedim. <laughs>
Arada gergin anlar.
Hazır mısın? Ay ben hiç binmedim ya. Birazcık beni rahatlat. Çok ıslanacak mıyız? Nerede ıslanacağımızı bana hatırlatsana bir ya.
Yo yo belli zaten. Düşüş kısmı var.
O kısımda değil mi?
Hı hı. Şu an çok heyecanlı.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç kemer, kemer memer yok.
Hayır, hiçbir şey yok.
Böyle mi?
Evet böyle.
Böyle mi? Sandal gibi böyle gidiyoruz.
Evet sadece böyle gidiyoruz. Sonra işte düşüşler oluyor.
Hız olsun ya, hız hız. Hız istiyorum. Şurada mı aşağı inerken mi hızlanıyor?
Ee, evet bak o tepeden biraz dönecek. Bak şimdi göreceksin.
Bağırmam ya. Kendimdeyim. İyiyim. Melih sen böyle dedin ya, ben şu an gerilmeye başladım.
Ha şimdi bak. Aa, abone olun.
Eee, aa, evet. Millet bizi salak sanacak bu arada. Ne yapıyoruz?
Ay gerildim ya. Ben benim en çok gerildiklerimden biri bu. Çünkü kemer yok ya.
Düşünsene ben bir anda zıplıyorum, buradan çıkıyorum, gidiyorum.
Hatta alet seni eziyor.
Düşünsene. Ay. Ananı geldi. Geliyor geliyor. Bağırmam ya. Kendimdeyim. İyiyim. Islanmadım. Sen beni daha çok ıslattın. Gerizekalı.
Ne bedeli? Atarım bak. Yaparsan daha kötüsünü yaparım.
Ya tamam ya, yapma yapma. Yapma salak. Buradan çıkmayacak mıyız?
Yeah.
Çıkacağız. Sen benden kork. Evet arkadaşlar, şu an videonun sonuna geldik. Bu şekilde kapanış yapmak <laughs> istemiyordum ama neyse. Bunun bedelini ödeyeceksin çok pis. Buradan çıktıktan sonra tabii siz görmeyeceksiniz ama neyse.
Aynen.
Bence çok eğlenceli bir video oldu. Bayılmalı, ayılmalı, bağırmalı, çağırmalı falan.
Bence de.
Ee, umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Abone olmayı,